Sayfa geldik 10. Ayna olmaktır. Cami ben olmak. Sani ekber oluyor. Sani ekber. Kadına ne diyor? Kadın için işaret ceza. Erkeğin nesidir? Hani kalbe mukabil kalp. Sonra diyor ne diyor? Kısmı.
Sani.
Sani ne demek?
İkinci kısım gibi sanki.
Kimin ikinci kısmı?
Erkeğin.
Erkeğin. Yani paralel dünya. Yani ikizim. Beni bana gösteriyor, beni bana tattırıyor. Ben de seyahat etmeme vesile oluyor. Yani mesela bedensel ve şu bedensel şeylerden ne kadar çıkarsan niye lezzet şey deniliyor? Elma yiyoruz, lezzet alıyoruz vesairelerde. Aslında onun o elmada olan rızıkta zevk insanda işte vasıtasının ismi hakim tecelli eder diyor. Zevk oluyor. Eşyada, nimette lezzet. İnsanda iştiha. Sonra
Şuur değil mi?
İsmi hakimle şuur değil. İsmi hakimle şey tecelli eder diyor. Ha ismi hakim tecelli eder. İsmi hakim. Şuur ile. Şimdi aslında nedir biliyor musunuz? İnsan hangi alemden gelmişse o yolları kullanarak o aleme doğru seyahat ederken aslında insana zevk veriyor. Zevk o seni oraya taşıyan da değil, aslına gitmekten uğradığın alemlerde sana verilen cevaptır. Elmayı ağzına koydun. Hiç kimse elma hissetmiyor. Elmadan kimse lezzet almıyor. Elma bizi öteye taşıyor. Elmada donmuş esmaydı. Ne anladıksa artık genişletin bunu.